Şebekliği yaparsak yapalım, yüzü hiç gülmeyen, hatta ağlayan bir ablamız var. Durun tahmin edeyim, siz Burcu'nun annesisiniz.
Evet. Aynı.
Siz nesi oluyorsunuz?
Babaannesiyim.
Oldu. Ben de şey, e, büyük dedesi o, büyük baba.
Ha, tamam.
Tabii, tabii. Babaanne.
Ben babaanneyim.
Yaş kaç ki babaanne?
kırk dokuz doğumluyum. elli yedi yaşındayım.
Vallahi göstermiyorsunuz.
Sağ ol.
Kükürtten mi?
Kükürtten.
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 Siz de kükürte girin. E, aşağı yukarı elli sekiz yaşında mı oluyorsunuz?
elli yedi yaşındayım.
elli yedi elli sekiz yaşında böyle. Ya da erken evlenin. Bu yaşta babaanne olun.
Ha.
İlk defa mı kız veriyorsunuz?
İlk defa.
Kaç çocuk var sizin?
Üç.
Üç çocuk var. Üçü de kız mı?
İki kız bir oğlan.
İlk defa evden bir gelin çıkacak.
Evet.
İşte bir sen öyle.
Peçeteyi bana lazım değil, peçete.
Değil mi? Değil mi? Bize mi lazım? <laughs>
Babaanne sen rahatsın. Sen evermişsin ne vereceğini.
Ben evlendirdim hepsini. Hiç kalmadı.
Zorunuza mı gidiyor? Ne oluyor? Böyle bir dokunuyor mu? İçiniz mi acıyor?
Acıyor.
Zor mu kız vermek kız anası olarak?
Zor.
Tanıyor musunuz damadı?
Biz mi? Tanıyoruz ama <laughs> kendisi yok şu anda.
Yok yani bildiğiniz bir yere veriyorsunuz kızı.
Bildiğimiz yer.
Gençler mi anlaşmışlar kendi aralarında?
Hayır.
Görücü.
Görücü.
Kim görmüş kızımızı?
Damat kendi gördü.
Nesi görücü oluyor bu? İşte kendi anlaşmış.
Hayır, bununla kendi konuşmadı. Hani bizi bizi geldi, bizler istedi.
Beğenmiş yani, beğenmiş.
Beğendi.
Siz konuşmadınız mı çocukla hiç?
Bu da beğenmiş.
Hiç konuşmadım.
Hala.
Nişanlı nişanlı fazla konuşmadım.
Ne konuştunuz şimdiye kadar?
Hiçbir şey. Konuşmadım hiç.
Bir adını mı biliyorsun çocuğun? Bir de tipini biliyorsun.
Evet.
Hangi takımı tuttuğunu falan bilmiyorsun mesela. Neden hoşlanır, neye sinirlenir, hayattan ne bekler, evlilik anlayışı, hiçbir şey, hiçbir fikrin yok.
Yengem yanına gelirken buluştuk dese, gördü ben dese kız.
Sen de ne anneciğim? Oo. Dürbünle mi dolaşıyorsun köyde?
Hayır. Yengesi bu da.
He.
O bey, şey güveynin kardeşi bu da. Yengesinin yanına gelirken gö buluş gördü bunu.
Sen de camdan onları gözetliyordun zar.
Ha, karşıdayım ben de neyim ben de.
Ha. Kimin nenesi?
Bunların.
Neneniz mi oluyor sizin?
Ha.
Gözünün önünde torun gitti yani.
Ha, geçecek tabii. Evvel biz bunların kızını aldık ha. İyi ya.
Doğru kız almıştınız. Aa, ne düğündü o be?
Ne?
Ne düğündü o be?
Bilmem ne diyorsun işte bu güveynin kardeşi.
Ha o işte onun onu alırken atla mı bir gitmişti o?
Ha.
Taksi karşılık geldik.
Doğru, kaçırmıştınız siz onu.
Bak düğünü kendimiz ettik.
Peşinize silahlılar düşmüştü ya.
Düşmedi, düşmedi.
Düştü düştü.
E?
Onlardan bir tanesi bendim, yakalayamadık. Tazı gibi kaçtınız be.
Düşse de bir şey yapamadık. Yine biz, bizde kaldı yine.
O çürük dağının orada saklanmışlar galiba.
Yok canım, imkan var ya.
Nerede, hangi mağaralarda saklı? Bulamadık kız.
Hiç de saklamadık. Aldık, düğün ettik, oturttuk işte geçiriyor. Çok.
Bana bak, öyle havalı havalı düğün aldık, aldık oturttuk olmuyor öyle.
Ee, işte bizde yine.
Sen elin kızını kaçırırsan diş kalmaz tabii ağzında.
Kalmasın varsa. Taktırırız altından gümüşten. Biz de şimdi ha kızını, kızımızı verdik biz de yerine indi.
Altından gümüşten. Ha şimdi sulh sağlandı, barış barış sağlandı yani.
Ha. Evvel barışal çok oldu da şimdi yani fit oldu ortalık.
Bir onlardan bir bunlardan. Sen berdel gitmişsin anam.
Ha.
Kan davasını engellemişsin sen. Hayırlı bir iş olmuş bu. Evet. Çocukla bu kız buluşurken sen de camdan mı bakıyordun?
Ha.
Ha.
Allah emircisi geldiler. Allah emircisi. Biz de verdik.
Sen köyde kim kimle flört ediyor, kim kimle affedersin nasıl denir ee, gezip tozuyor biliyorsun.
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 Biliyorsun tabii. Biliyorsun da herkes kendi suçundan mesut.
Suç mudur bu?
Suç tabii ya.
Sen o suçu zamanında işlemedin mi?
Ben mi?
He.
İşlemişimdir. Benimkini de Allah soracak benim sorumu da.
Canım Allah'ın emri bu.
Ee,
Cenab-ı Allah bizi iki cins yaratmış.
ee, tabii.
Kadın, erkek. Memnun musun beyinden?
Memnunum.
O da senden memnun mu?
Çok.
Ben ama yanlış hatırlamıyorsam küçüktüm. Çok aksiydi senin bey.
Sen ne de biliyorsun?
Nasıl, nerede?
Güçlüydü böyleydi, deli akıllandı, hindi iyi.
Yok be, çok deliydi senin adam be.
Olsun varsın. <laughs> Ben de deliyim.
Köyü titre, köyü öttürüyordu, öttürüyordu be.
Ötüsü varsın.
Sen karşısında konuşamıyordun, duramıyordun onun.
Konuşmasın mı varsam?
Hı?
Şimdi evvel o ben diyor, şimdi ben diyorum.
Adama vurmaya da mı başladın?
Abo.
Gök biber.
Şimdi kızlar çok kibar, kibar olsa ne fayda, oğlanlarda itibar. Gök biber, şimdiki kızlar çok kibar. Kibar olsa ne fayda, oğlana düştü itibar. Hoppa!
Oğlana düşmüş, ne düşmüş oğlana?
İtibar.
İtibar.
Ha.
Oğlanlar itibarlı mıdır burada dalamam?
Tabii canım, oğlan olmayacak, ne yarayacak?
Bak nerede bize
He?
Ne istiyor anlamıyorum. Ha, ender ve ender ve ne?
Bahçelerde demir gelin. Ne buyurdun? Emir gelin. Ben oğlanı kendim doğurdum, gel bunu kemir gelin.
Of, çok ağırdı be. Ağırdı be. Gelin var mı sende?
Bak.
Kemirtiyor mu?
Dalaman'dan bir yer sevmeden önce biraz düşünün. Kaynanalar efendim kasaptan kemik alıyorlar. Gel bunu kemir gelin diyorlar. O kadar mı kıymetli oğlum?
Bahçelerde demir gelin. Ne buyurdun? Emir gelin. Ben oğlanı kendim doğurdum. Gel bunu kemir gelin.
Gelin kadar taş düşecek başına senin.
Bu kamerada bir çıkacağız sana göre. Böyle yaptım.
Of Allah ya Rabbi ya Resulallah.
Siz nasıl tanıştınız aksiyle?
Biz mi? Kim? Adamla mı?
Adamla. Aksi deyince anlıyorsun hemen.
Ha. Allah yazmış. O istedi, ben de vardım.
Sen de gençliğinde çok güzelmişsin be annem.
Çok güzeldim, avradını kestim. Böyle miydim ya? Bir lira bir geçirsekti.
Hele. O istedi ben verdim diye.
Sen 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 bir yürüyordun avradını kestiminin bütün köy camlara çıkıyordu be. Kahvenin önünden bir geçiyordun, çay bardağı kalmıyordu avradını kestiminin be.
Ya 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 inşallah. Hmm. Bildiğin gibi mi gayri?
Yine saçlar uçtan biraz görüyor. Acık yine pelik örmüşsün gene. Pelik mi deniyordu onlara?
Ha.
Pelik ne? Melik. Benim rahmetli babaannem pelik derdi de oradan öyle aklımda kalmış. Pelik örmüşsün gene. Bakıyorsun gene kendine.
Ördüm, ördüm. Bakmayacak mıydım?
Kıskanıyor mu adam seni bu yaşında bile?
E, kıskanır tabii. Yalan kıskanmaz. Kelp olur mu?
Ne olur mu?
Kelp.
Kelp.
Köpek.
Aman canım ağzında diş kalmamış. Neyini kıskanacak seni şimdi?
Aa, ne kadar olursa da hindi herkes kız kocasından, oğlan karısından. Biz kaldık bununla baş başa. O beni kıskanır, ben onu kıskanırım.
Neyini kıskanıyorsun adamın?
Abo, senin baktığını ben gönlüm olmaz.
Kamburu çıkmış, ben neyini kıskanıyorum sende?
Ne olursa olsun. Elin şahtar gibi kapatırsan bana feyce var mı ne sonra?
Demek ki aşkta kıskançlık yaş mefhumu tanımıyor. Her yaşta kıskanıyor. Hala adamı görünce için hop ediyor mu?
Gider.
Oluyor mu böyle?
Olur.
Ana adam geldi. Oluyor mu öyle? O da seni görünce Allah diyor mu?
Olma mı? Ben zaten bir dakika görmese aklını kaybeder.
Seni görmeyince.
Ha ya.
Söylüyor mu sana seni seviyorum diye?
E, sevmem mi?
Canım söylüyor mu?
Söylüyor.
Nasıl diyor?
E canım sen olmasan bana kim bakacak değil mi adam bana?
Aman ne be! Hemşire muamelesi yapmış adam sana. Hasta bakıcı muamelesi yapmış. Aşktan bahsediyorum hanım, aşktan.
Aşık işi geçti gayrı. Toprak yaprak olduk gayrı, o iş bitti.
Hayır yani şey diyor mu adam? E, seni çok seviyorum hayatım falan diyor mu?
Yo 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 bitti o işler bitti.
Gözlerine bakınca içinde kayboluyorum falan diyor mu adam?
Değil mi, değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.